Veysel Hocam hoş geldiniz. Aynı zamanda... Ay özür diliyorum. Bak daldık, görüyor musunuz? <laughs> Evet, Veysel Usta. Hocam hoş geldiniz. Ee, Karadeniz Teknik Üniversitesi öğretim görevlisiniz aynı zamanda.
Teşekkür ederim efendim.
Araştırmacı yazarımızsınız. E, Trabzon adı nereden geliyor?
Efendim, Trabzon adının kaynağına ilişkin bugüne kadar yapılan çalışmalar sonucunda farklı görüşler ortaya koyulmuş. Ama iki görüş üzerinde ittifak sağlandığı söylenebilir. Bunlardan birisi Trabzon'un antik kent merkezinin, yani bugünkü Ortahisar Vadisi ile çevrili olan bölgede kurulan Trabzon, e, kare biçiminde, dikdörtgen biçiminde bir yükselti üzerine oturduğu için trapezden geldiğini e, söyleyen bir görüş vardır.
Hmm.
İlk e, kurucuların e, o bölgede e, kurulduğu için şehir böyle bir isim verdiklerini söyleyenler vardır. Başka bir e, önemli görüş ise e, şu anda dünyanın üzerinde yaşadığımız son jeolojik zamandan önceki dönemde Karadeniz bölgesinin aslında bir kara olduğunu ve Trabzon bölgesinde de çok sağlıklı e, su, tatlı su kaynaklarının bulunduğunu e, ileri süren e, jeolojik verilere dayanarak Tur Apsu, yani Türk'ün sahibi olduğu, Türklerin sahibi olduğu tatlı su e, mekanı e, isminden kaynaklandığını da söyleyenler vardır.
Evet. Evet. Enteresan. Tabii bildiğimiz tarihi sanıyorum dört bin yıllara dayanıyor, öyle değil mi?
Evet, evet.
Ee, çok kadim bir geçmişe sahip gerçekten.
E, çok haklısınız.
Peki Trabzon'u Trabzon yapan özellikler nelerdir bizim için?
Vallahi Trabzon'u Trabzon yapan çok özellik olduğunu söylemek mümkün. E, mesela az önce yayınınızda da vardı kemençe ve horon.
Evet.
E, Trabzonspor, e, Trabzon'u Trabzon yapan e, önemli özelliklerinden biri.
Evet. Evet.
E, Trabzon'un jeostratejik konumu, coğrafyası, e, tarih boyunca bu şehrin burada kurulmasının, bu kadar eski zamanda kurulmasının temel nedenlerinden biri buranın e, önemli bir e, Avrupa-Asya geçiş e, noktası olması.
Evet. Evet. Hı hı, hı hı.
Deniz yolculuğunun karadan İran ve İç Asya'ya doğru e, geçiş sağlayan tek güzergahının, tabii güzergahının üzerinde olması yine Trabzon'u Trabzon yapan e, özelliklerinden biri olarak sayılabilir.
Orta Doğu, Orta Asya, Kafkasya, öyle değil mi? Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Trabzonspor'u unutmayalım. E, Yani bize her yer Trabzon.
E bize her yer Trabzon hocam.
<laughs> Evet, Trabzonspor da kuşkusuz e, şeydir.
<laughs> Çok şeker. <laughs> Evet.
Tabii bu özelliği, bu jeopolitik ve jeostratejik özelliği Trabzon'a tarih boyunca farklılıklar kazandırmış.
Hı hı, hı hı.
Mesela İpek Yolu'nun üzerinde olması gibi veya on dokuzuncu yüzyılda sanayileşmiş Batı Avrupa ülkelerinin sanayi mamullerini doğuya aktardığı bir önemli, hatta tek ticaret limanı olması gibi.
Evet, evet. Hem ticari hem idari anlamda aslında kentsel kültüre çok eskilerden sahip bir şehir Trabzon, öyle değil mi?
Çok haklısınız. Evet, aynen öyle.
Evet. Hı hı.
Efendim yani e, dediğimiz gibi elimizdeki yazılı kaynaklar e, Trabzon'dan e, ilk görerek söz eden e, kaynak milattan önce dört yüzde e, Trabzon'dan gelip geçen bir Yunanlı filozofun e, kaleme aldığı bir kitaptır. E, o tarihten sonra yazılı kaynaklar bize özellikle Orta Çağ'da ve fetihten sonraki dönemde de Trabzon'un çok önemli bir merkez olduğunu söylüyor.
Hı hı.
Mesela evet, e, Trabzon'un fethi bin dört yüz altmış bir'dir biliyorsunuz.
bin dört yüz altmış bir miydi hocam? Yanlış söylemeyeyim. Evet.
Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u e, fethettikten sonra Bizans'ı, İstanbul'daki Bizans'a son verdikten sonra Bizans'ın bir diğer uzantısı olan Trabzon'daki e, son Trabzon Rum Devleti vardır.
Evet.
bin dört yüz altmış bir'de onu da fethederek Anadolu'nun güvenliğini, bir Türk devleti olarak güvenliğini sağlamanın son noktasını Trabzon'da koymuştur. Tabii Fatih'ten sonra Trabzon'un önemi e, sürerek devam etmiştir.
Hı hı, hı hı.
Yani Fatih'ten kısa bir süre sonra Trabzon Şehzade kenti yapılmış e, ve şehzadeler e, Anadolu taşralarına, taşra kentlerine giderken bunlar arasında Trabzon'da e, yer almıştır ve eyalet merkezi konumuna gelmiştir. Mesela Yavuz Sultan Selim, bugünlerde ismi <laughs> İstanbul'daki köprü nedeniyle tartışıla gelen ama Osmanlı Devleti'nin en önemli, önemli padişahlarından biri olan Yavuz Sultan Selim Trabzon'da yirmi iki yıl valilik yapmıştır.
Evet. Evet, evet. Evet. Hı hı.
Adeta padişahlığının altyapısını, arka planını burada hazırlamıştır. Onun oğlu Kanuni Sultan Süleyman Cihan Padişahı Trabzon'da doğmuş.
Evet, evet.
Ee, onun için Trabzonlular olarak biz Kanuni hemşerimiz diyoruz. Ee, bundan da övünç duyuyoruz.
Evet.
on beş yaşına kadar Trabzon'da yetişmiş ve e, Trabzon'dan e, padişahlığa tahta hazırlanmıştır.
Evet. Harika. Evet hocam. Peki kültürel açıdan biraz daha derinleştirirsek festivalleri var, öyle değil mi?
E, tabii e,
Şenlikleri var. Biraz bunlardan söz edelim mi?
e, tabii söze, söze, söz edebiliriz ama e, isterseniz e, kültürel yapıyla ilgili birkaç önemli anekdotun üzerinde ben durayım.
Lütfen, lütfen. Buyurun.
Yani az önce söylemeye çalıştığım gibi e, Trabzon e, tarih boyunca önemli bir kent dedik. E, ticaret yapılan önemli bir kent dedik. Ticaretin getirdiği bir e, ekonomik girdi var. Bu girdinin getirdiği bir kentleşme var. E, sosyokültürel zenginleşme var. Yani örneğin size e, birkaç e, simgeden söz edecek olursam e, Trabzon'da bugün e, yıkılmış olan, var olmayan ama bin sekiz yüz doksanlarda yapılan müstakil bir opera binası vardır. E, ve Anadolu'da başka örneği yoktur.
Muhteşem. Evet.
Avrupa'da bir başka örneği ne olduğunu biliyoruz.
Hı hı, hı hı.
Yine e, bin sekiz yüzlü yıllarda Anadolu'da ilk vilayet gazetesini çıkaran şehirdir Trabzon. İlk yıllıkları çıkaran şehirdir Trabzon.
Dergi çıkarıyor değil mi? Dergi çıkarıyor, gazete çıkarıyor.
Evet, e, çıkaran e, şehirdir Trabzon.
Evet, evet.
Trabzon'da onlarca e, basın yayın hayatı açısından zenginlik vardır. Anadolu'nun en fazla, en fa- çeşit arz eden yayını Trabzon'da e, çıkmıştır. Özellikle ikinci Meşrutiyet döneminde e, yani e, Türkçe, Rumca, Ermenice başta olmak üzere birçok dilde, hatta Fransızca gazeteler çıkmıştır. Trabzon halkının, düşünebiliyor musunuz o tarihlerde Fransız gazete okuyabilecek düzeyde bir altyapısı, bir kültürel birikimi olduğunu görüyoruz.
Evet, evet.
Yine mesela e, Trabzon'da yetişen bir ünlü e, bilim adamı e, Anadolu'da ilk Türkçe sözlüğü yazanlardan biridir.
Evet.
İbrahim Cudi Efendi e, bir sözlük yazmıştır.
Evet, evet.
E, bunun gibi e, çok sıralayabileceğimiz şeyler var. Mesela Darül Bedai'nin Trabzon'a e, Cumhuriyet'ten sonra birkaç kez geldiğini, Osmanlı tiyatrosunun bin sekiz yüz ellilerden itibaren Trabzon'da ciddi manada temsiller verdiğini e, biliyoruz.
Bu günümüzde nasılız hocam?
E, günümüzde de iyiyiz.
Nasıl gidiyoruz?
E, İnşallah daha da iyi olacağız. Yani e, günümüzde de
<laughs> Yani bu, bu kültürel varlıkları, tarihsel varlıkları korumak tabii çok önemli. Bunların mevcudiyeti zaten gurur veriyor ama korumak da bir o kadar önemli, öyle değil mi?
kuşkusuz çok haklısınız.
Hı hı.
E, tabii bunlar e, tarihi eserlerin korunması ve gelecek kuşaklara olduğu gibi aktarılması e, hepimizin takdir edeceği gibi bir ekonomik e, zenginliği de gerektiriyor aslında. Hem bilinç olacak hem de paranız olacak.
Hı. Evet hocam, ekonomik zenginlik tabii ki çok çok önemli ancak e, geçen sene mesela bir Sümela Manastırı gezimizde o hala bir onu bir atamadık. İlla bir, bir tarihi eser görüyorsak duvarlarına bir kalp çizip bir iki tane ok attırma gibi maalesef bir kültürel zenginliği. <laughs> Zenginliği.
<laughs>
Ne yapmak lazım? Bunları nasıl öğren- öğreteceğiz? Nasıl öğreneceğiz?
İşte e, sizin programınızın da sanıyorum böyle bir amacı olduğunu düşünüyorum.
İşte bu kül- Evet.
İşte gençlere bunların tarih boyunca üretilen, insan eliyle üretilen binlerce yıldan bugüne e, taşınan, bugünden sonra da insanlığın var olduğu sürece e, insanlığın hizmetinde kullanılması için çaba sarf etmemiz gerektiğini, insanlığın ortak malı olduğunu, sadece bize, sadece bugüne ait değil, binlerce yıldan binlerce yıl sonraya taşınması gereken eserler olduğunu bilmemiz lazım.
Evet. Evet. Aynen öyle. Çünkü zaten binlerce yıllardan gelmiş eserler bunlar, öyle değil mi?
Aynen öyle. Yani bu konuda gerçekten sıkıntılarımız var.
Kazanımlar.
Belki Anadolu'nun her yerinde olduğu gibi burada da sıkıntılarımız var ama bunları eğitimle aşacağımızı, hele yeni kuşakların e, bu e, bilişim çağında bu konulara daha da e, ilgi göstereceğini, gösterdiğini e, düşünüyorum.
Doğru. Doğru. İnşallah. Peki bu festivaller dedik, şenlikler dedik.
Ah, tabii festivaller deyince Trabzon'un başka bir sosyokültürel e, durumu, e, yönü akla geliyor. Bizde şenlikler ve festivaller ya da e, yöresel adıyla yayla şenlikleri dediğimiz şenlikler belki yüzlerce yıldan beri var olan, ki yazılı kaynaklara göre bunu e, söylüyorum, e, var olan çok önemli sosyal aidiyet kültürünü içeren e, etkinliklerdir. Yani e, mesela Kadırga Şenliği, mesela Sis Dağı Şenliği, Honefter Şenliği gibi, Kara Abdal Şenliği gibi ta Türk tarihinin e, arka dönemlerinden, arkaik dönemlerinden gelen şenlikler vardır ki bu şenlikler aslında bir taraftan e, tarım arazilerinin hayvancılıktan korunmak için üretildiği şenlikler olsa da aslında bunlar Trabzon ve yöre insanı için son derece önemli aidiyet kültürü oluşturan şeyler.
Evet. Bir daha söyleyin hocam. Tarım arazilerinin.
Tabii tarım arazilerinde ekin yapıldıktan sonra o ekinleri hayvanlardan korumak amacıyla hayvanları yaylalara çıkarmak e, amacıyla üretilmiştir.
Evet.
Bunun e, ekonomik arka planı budur. Yaylacılığın arka, ekonomik arka planı budur.
Hı hı. Hı hı.
Dar olan tarım arazilerine ekin yapıldıktan sonra Mayıs aylarından itibaren oralardaki hayvanlar yaylalara çıkarılır ve ekinler hasat edilene kadar yaylalarda kalır aslında.
Hı hı. Evet, evet.
Ama bu sözünü ettiğim gibi işin ekonomik kısmı, bir de sosyal kısmı var ki E, o yaylaya giden insanlar e, adeta dini ibadet yaparmış gibi törenlerle yaylaya çıkarlar.
Hı hı.
Horonlarla, kemençelerle yaylaya çıkarlar.
Aslında her bir araya geliş, her toplanış bir amaçtır ve bu amacı da kutsallaştıran şey de işte o kutsal bir, bir tek ruhtur, öyle değil mi?
Aynen öyle.
İşte bunlar kutsanıyor işte sanıyorum.
Aidiyet kültürü oluşturur. Çok ciddi bir aidiyet kültürü olur.
Evet, evet.
İnanabiliyor musunuz? Buradaki senede bir gün yapılan Kadırga Şenliği'ne, Sis Dağı Şenliği'ne Almanya'dan, Hollanda'dan, Avrupa'nın çeşitli ülkelerinden uçağa binip gelir insanlar. Şenliğe e, yapar, yaşar. Ondan o aidiyet kültürünü yaşar ve geri dönür ertesi gün.
Aynen öyle.
Bu çok önemli bir şey.
İşte bu aidiyet, aidiyet kültürünü yaşarken de ne yerler hocam? Onu hızlıca sayın bize.
Aa, yani yöresel yemeklerden e, söz ediyorsunuz.
Bölüm biti, bitiyor ama kesmek istemiyorum. Ne yerler?
Yani Trabzon deyince tabii e, yörenin en önemli şeyi hamsidir.
<laughs> Evet.
Balıktır, hamsidir.
Evet.
Hatta dünya tarihinde adına bir e, divan yazılmış tek balık türüdür hamsi. Trabzonlu Hamamizade İhsan Bey bin dokuz yüz yirmilerde Hamsiname adlı bir kitap yazarak hem hamsinin e, e, sofradaki ürünlerini tanıtmış hem de hamsiye mersiyeler yazılmıştır birçok şair tarafından.
Evet, evet.
E, tabii hamsinin yani hamsinin birçok ürünü olduğu gibi mısır bizim için son derece önemlidir.
<laughs> Yazılmayacak gibi değil ama. <laughs> Evet.
Mısırın birçok ürünü, mısır ekmeği, kuymak gibi, efendim lahana bir, bu yörenin en önemli şeylerindendir.
Hı hı. Evet. Evet. Fasulye turşusu.
Yemek kültürü, fasulyenin turşusu ve buna benzer çok sayıda sayamayacağımız belki.
Tereyağı. Tereyağı.
Evet, tereyağı, evet, ekmek, Trabzon ekmeği çok meşhurdur.
Lütfen. Trabzon ekmeği. Evet.
Tabii Trabzon'un geleneksel el sanatları da son derece meşhur. Telkari, gümüş işçiliği, kazazlık gibi son derece tarihten kökünü alan önemli el sanatlarının olduğunu da altını çizelim efendim.
Harikasınız. Çok güzel anlattınız. Teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah efendim.
Sizinle maalesef sonuna geldik bölümümüzün.